Oyun Akademisi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir görev ve yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Red Dead Redemption 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz Arthur Morgan'la birlikte. Şu anda kamp alanındayım. Harita üzerinde SA noktasına gidiyorum. Yani Sadie Adler. Kendisi tam karşıda bıçak talimi yapıyor ağaç üzerinde. Mouse'un sağ tuşuna basılı tutuyoruz ve sonrasında klavyeden R tuşuna basarak görevimizi başlatıyoruz.
Mrs. Adler?
You okay?
Evet, nasılsın, iyi misin diye bir diyalogla başlıyor.
You sure?
Halatır ediyorlar birbirlerine. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bizim çetemiz artık dağılma noktasına geldi.
No, I ain't sure.
Still working.
Tam olarak dağılmasa bile.
Is anybody still working?
Hem aramızdan ayrılanlar oldu hem de kaybettiklerimiz oldu açıkçası.
The whole goddamn place full of people.
Arthur'un da çetenin diğer üyelerine pek güveni kalmadı.
Picking, fighting, lying. Makes me
Özellikle Dutch'a zaten hani kim için ne için ne yapıyoruz diye sorup duruyor kendi kendine.
I know. I need someone to ride with me.
Bir de biliyorsunuz ki ezeli
Do what?
Finish off them O'Driscolls.
rakibimiz, düşmanımız vardı. Kim?
I hear the last of them is holed up at Hanging Dog Ranch.
Bunlar Driscoll'lar. Driscoll'ların da çetesinin lideri yani Colm O'Driscoll idam edildikten sonra artık Driscoll'lar dağıldı.
I saw Campbell swing. I
Fakat onlardan geriye çok
just don't care.
I was a married woman.
azınlık bir grup kalmış. Yani çok büyük bir çeteydi zaten.
You know what they did to me.
Ama çete liderinin gitmesiyle birlikte az da olsa bir azınlık var.
To my husband.
Şimdi Sadie Adler da bunları haklamak istiyor.
You're the only one of these fools that I trust.
Bana yardım eder misin diye sordu Arthur'a.
I've got to do this.
Yani birine ihtiyacım var dedi. Burada yardım etmek ya da etmemek sizin elinizde. Etmek istiyorsanız R tuşuna, etmek istemiyorsanız F tuşuna basıyorsunuz. Ben yardım etmek istiyorum. Yani bu bir görev arkadaşlar.
I'll tell you, I'll do it.
Görevi yapmak istiyorsanız yardım etmeniz lazım zaten R tuşuna basarak.
There's something you can help me with. Abigail,
Şimdi Arthur da tamam dedi, kabul ediyorum, sana yardım edeceğim.
Jack, John, make sure they make it when this whole thing is pretty much done.
Fakat benim de senden bir isteğim var dedi. Zamanı geldiğinde bizimle olur musun dedi.
When the time comes.
Yani ben, John ve
But how do you mean?
When the time comes, you help.
sen dedi. Bir tek John'a güveniyor biliyorsunuz ki
What do you mean?
I mean, help them escape when I...
Arthur. Çete içinde bir tek John'u seviyor, John Marston'ı. Daha evvelden John'la da bir konuşma olmuştu. Hani paraların nerede olduğunu öğrensin demişti Abigail eşin.
No more ghosts for me. They
Ondan sonra kime neye güveneceğimize bakarız demişti. Şimdi Sadie de tamam diyor.
Of course I Thank you, Arthur.
Ben de diyor senin yanındayım diyor.
You want to ride with me now or meet me up at Hanging Dog Ranch when you can?
Ve bir soru daha yöneltiyor. Benimle birlikte oraya mı gelirsin yoksa burada mı kalırsın diyor. Sadie ile gitmek istiyorsanız R tuşuna. Eğer burada kalmak sonra onunla Driscoll'ların olduğu yerde buluşmak istiyorsanız F tuşuna basın arkadaşlar.
Thanks, Arthur.
Ben R tuşuna basıp Sadie Adler'la birlikte gitmeyi tercih ediyorum. Dediğim gibi sonradan da gidebilirsiniz yanına. Şimdi de gidebilirsiniz. Ama zaten bu görevi yapacaksanız gitmeniz mantıklı.
Şimdi Sadie neden bunları haklamak istiyor? Çünkü Sadie eşini kaybetmiş ve bunun sebebi de Driscoll'lar. O yüzden Driscoll'lara karşı çok büyük bir, nasıl diyelim, kin var, nefret var. Onlardan bir intikam almak istiyor açıkçası. Bunu tek başına yapamayacağı için Dutch'ın da ona yardım etmeyeceğini düşünüyor zaten. Yani Dutch için artık bitti çünkü Driscoll'lar. Colm O'Driscoll gidince bitmiş oldu.
Lot more for killing.
Hey.
Bir tek diyor sana güveniyorum diyor zaten Arthur'a.
You seen anything down there?
Yeah, I think there's a bunch of them down there.
Öyle deyince biz de kabul ettik.
They're mostly drunk. But one of them, that fella with the beard, him, he's mine.
Şimdi Sadie ile birlikte bunların saklandığı, barındığı bir çiftlik var. Oraya geldik arkadaşlar.
Okay.
Sadie ile birlikte gidip ne kadar Driscoll'lu varsa hepsini haklıyoruz. Yapmamız gereken bu.
It's a big ranch, run down, lots of folk there.
Fakat benim tüfeğim yok sırtımda. Yani normalde Sadie'yi takip ediyorsunuz arkadaşlar ama ben alttan tüfek alacağım.
But I'll set it off and then we'll take it from there.
İki tane tabanca var. Ne olur ne olmaz. Bir tane tüfek alalım.
Take it
Evet. Şu yeni aldığım tüfeği alacağım.
there. Okay.
Ve hızlı bir şekilde Sadie'nin yanına gitmem lazım.
No real plan then.
Eğer gidemezsem görev iptal olabilir.
Oh, I got a plan. Now come on.
Yani söylenilen şeyi yapmazsanız biliyorsunuz ki görev iptal oluyor. Yani başarısız oldun diyor. Ancak koşmaya başladı. Evet.
It's over now.
Ben gidene kadar Sadie çatışmayı başlatmış oldu arkadaşlar. Normalde de öyle oluyor zaten. Silahınızı çıkartıyorsunuz. Kim varsa girişiyorsunuz. Burası son Driscoll'ların saklandığı yer. Çiftlik. Hepsi burada yaşıyorlar.
Here!
Evet, biraz daha yaklaşacağım. Şuraya siper alacağım.
You
If you died with O'Driscoll, get out of here!
You might not know it.
bastard!
You're done.
He's got a scope on that rifle! If we could just flank him!
Şurada var bir tane.
Show Mr. O'Driscoll what we're made of.
Hadi bakalım.
Okay, he's dead. Jake Adler! Sadie Adler!
Just shoot her! I don't care what she is, shoot her! This is real easy for me.
You're dead, you bastards!
You ruined us! You ruined me!
Ne oluyor? Dur bakalım ya öyle kafana göre. Bu silah da tam zamanında bitiyor ya. Gerçekten var ya.
Okay, you take the barn.
Bir türlü ayarlayamıyorum o işi. Şunu alalım bir tane. Hala devam ediyor. Her yerden çıkıyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yukarıdan aşağıdan.
If he's fat and he's got a beard, he's mine.
Burada ne var? Ahır mı var öyle bir şey? İçi adam dolu yani.
I'll try. We got every right covered.
Evet, zaten sarı bir alan var. İçeri girmenizi ve orada kim varsa haklamanızı istiyor. Buradan da yapabilirsiniz. Dışarıdan. İçeride girebilirsiniz. Artık size kalmış.
O'Driscolls don't leave no witnesses. You hear me?
Ha, nerede? Şurada yukarıda.
Not now.
You're on the barn, Morgan. You understand me? Make him bleed.
Look around. You're gonna die, you yellow-bellied bastard.
I said take the barn.
You're gonna die real quick.
Neredesin sen ya? İşte buradasın. Tamamdır. Evet arkadaşlar, burada herkesi temizledik sanıyorum ki. Bir daha bir bakalım.
Barn's clear.
Aynen. Şimdi haritada yeni bir sarı nokta belirdi. Hemen karşıdaki eve gitmem gerekiyor. Altta da yazıyor zaten. Sadie'nin yanına gidiyoruz yani.
Sadie, you in here?
Evet, Sadie üst kata çıkmış. Aynen. Bir tane sakallı var. Onu bana bırak demişti. Onu da bulmuş zaten kendisi. Sanırım şu ankilerin başı olsa gerek. Lideri. Colm O'Driscoll gittikten sonra herhalde liderliği bu ele aldı.
You okay?
Yeah. He was a good man, my Jakey.
We was always sweet on one another.
Sadie'nin çok güzel bir hayatı varmış arkadaşlar eskiden.
I'm sure.
Yeah.
Eşiyle birlikte, kocasıyla.
I miss him every day, every moment.
Fakat bu Driscoll'lar kadının kocasını haklayana kadar her şey iyiymiş.
Oh, they turned me into a monster, Arthur.
Ondan sonra işte kadın için hayat zindan olmuş açıkçası.
But my memories of him,
Sonuçta en sevdiği kişiyi kaybetmiş ve bu adamların yüzünden o da and içmiş artık bunların kökünü kurutmaya.
they still pure.
I ain't even got that.
Aside from my Jake, you're the best man I've known.
I know the company you keep. The competition ain't too fierce. We
Tabi giden geri gelmiyor ama sonuçta o da bir şekilde kocasının kanını yerde bırakmamış oldu.
should get away from
I think I need to be alone for a bit.
Evet arkadaşlar, Colm O'Driscoll'un idam edilmesiyle birlikte artık Driscoll'ların sonu geldi sanmıştık.
here. I understand. You might want to get yourself cleaned up.
Fakat son kalan Driscoll'lar varmış. Onları da Sadie ile birlikte haklamış olduk.
Thank you, Arthur.
O da kocasının intikamını almış oldu. Bir görevin daha sonuna geldik. Yeni bir görevde, yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.